Videoyu ufacık bölüyorum arkadaşlar. 2 adet yeni 1200 VP çekilişim var. Aynı zamanda önceki VP çekilişlerimin sonucu şu anda karşınızda arkadaşlar. Şurada bir yerde gördünüz zaten. Kazanan kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni 2 adet 1200 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Videoyla alakalı videoma normal 1 ila 4 arasında anlamlı yorum yaz dostum. Aynı zamanda açıklamalarda yine linki vardır. Instagram adresimi takip edip fotoğraflarımı ve istersen videoları beğen. Bu tamamen senin isteğine bağlı. Ve de yine istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucuma katılın. Yani VP'yi kazananlara oralardan ulaşacağım için bence yapın arkadaşlar. Yeni 2 adet 1200 VP çekilişi tam olarak bir hafta sürecek. Hepinize bol şans. Videomuza devam edelim. Evet selamlar gençler, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta gece pazarımıza gelen şeyleri inceleyeceğiz. Eğer hoşumuza giden bir şey varsa yorumlar kısmında görürsem satın alacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Kendimi şöyle yukarı çekiyorum arkadaşlar. Açıklamaların en üstünden ucuz ve güvenilir şekilde Valorant Points Ödepin'den alabilirsiniz değerli dostlarım. Çünkü gece pazarından istediğiniz bir kostüm gelmiş olabilir. Almak için Ödepin'deki VP'leri kullanabilirsiniz. Şimdi mavi daha mı kaliteli bilmiyorum. O yüzden denemek istiyorum arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Muharebe Ares geldi. Ne diyorsun ya? Çok güzel falan. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Dalga geçiyorum. Dalga geçiyorum hocam. Bunlar tabii ki şaka. Şuradan bana güzel bir şey. Şöyle %50 indirim. Güzel hareket Ghost 1030 VP. Düşünülür. Düşünülür. Ver bakayım. Kara borsa Vandal. Bu ne abi, şaka mısın? Ver bakayım şuradan Berk abine bir şeyler. Hadi bir.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Bak indirim oranı çok güzel. %41 ama tabii ki yani hani arkadaşlar. Güzel bir bıçak çıkartayım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be abi. Hadi be abi. Evet arkadaşlar. Yani bende zaten bir sürü kelebek bıçak var. Yani kara borsa kelebek almak istemiyorum. Yan hesabımın, ikinci hesabımın gece pazarına bakalım. Hadi bakalım kardeşim, iki tane yeşil açıyoruz. Yan hesabımız arkadaşlar. Demir Yüncü hesabı. Sermet Frenzy falan, bunları hiç sevmiyorum bak. Şunu açalım. Abi güzel şeyler ver be kardeşim. Radiant Krizi 001 yorumlara yazarsınız artık. Bence almam. Yorumlarınızı bu arada okuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yorum atabilirsiniz güvenilir bir şekilde. Fatih of. Kara borsa klasiği almam. Abi şu hesapta ne yok? Bıçak yok arkadaşlar. Bu bizim Demir Yüncü hesabımız. Hesabımızda bıçak yok abi. Ver abi bana bıçak ver ya. Hadi artık ya. Ya sen dalga <laughs> geçiyorsun ya. Valorant. Ben de dalga geçiyor arkadaşlar.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi şu anda dereceli maçımıza başlamış bulunmaktayız. Bu arada hangi sunucuya girdim? Londra'da girdim galiba. Çünkü 83 ping alıyorum.
Spike yerleştirildi.
Bu nedir arkadaşlar? Bu kadar ping nasıl alabilirim ya? İnanamıyorum. Wait guys. Kardeşim bekleyin kardeşlerim, bir durun da.
Dolduruyorum. Bomba! Neredesin?
O bombayı orada yedirdik kardeşimize, çok iyi oldu.
Yolda. Yerde. Şimdi
Abi ne yapıyorsun ya? <laughs> Hemen böyle başlangıç olur mu yani?
Bir düşman kaldı. C'de düşman var.
Nice, well played. Takım süper, takım süper. İşte bu.
Bomba!
Gel abicim o zaman.
İyi geceler.
Nice.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Sen böyle bakayım paşam.
Çanta yolda.
Half HP. Yapma be oğlum be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elimize kolumuza sağlık. Bunlar normal. Bunlar normal şeyler.
2000 arası sensin. 90 98 arası.
Open door, open door.
Gözlerini kapatalım.
Bomba!
Merhabalar efendim, nasılsınız? Oğlum kapıyı aç, kapıyı aç.
Sandınız.
Kapıyı aç.
Spike C'de düştü.
Ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Hop. Gel lan. <laughs> Nice. Benim ultra nasıl kaçtı ama çocuk. Nasıl deş attı ama. Oğlum bu neymiş ya? Benimkinin yeşili. Alayım. 3 tane killimiz var. Gayet az arkadaşlar. Daha fazla kill almamız lazım. Daha fazla kill almamız lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Oyuna bence ya. Ben şuraya doğru bir şey atacağım.
Bomba! Yakala. Yakala!
Nice. <laughs>
Seni bulacağım.
Çok iyi abi. Jet ne oldu paşam? Jet ne oldu kardeşim? Çok iyi arkadaşlar bu arada. Bedava kill yani. Oyunu azıcık tahmin etmek lazım. İşte buna bir Radiant nasıl düşünür diyoruz arkadaşlar. Bir Radiant nasıl düşünür? Berk Yüncü. Radiant değilim ama olsun.
Burası. Yes be!
Spike yerleştirildi.
Şuradan girecek arkadaşlar.
Burası. Hat-trick! Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Nice. You wait.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh. Okay.
Etkisiz.
Aldım mı? Kardeşim 4 tane kill ile beraber bu turu kapatmak istiyorum. Oh. Berk Yüncü 4 tane kill.
Çok güzel Selahattin abi. Reklam yok mu ya? Selahattin abiden gelmiş.
Şurada.
Nice lan.
Spike A'da düştü.
Takım.
Bir düşman kaldı.
Oğlum.
Tertemiz.
Çanta yolda.
Abi takım var ya, bombastik ya. Bu neymiş kardeşim? Bu nasıl şerif böyle?
Geliyor, tut. Ultim hazır.
Uhuhu.
Spike C'de düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Merhabalar kardeşim benim. Nasılsınız? İyi misiniz beyefendi?
İndir.
Ben çok iyiyim vallahi hocam.
Bir düşman kaldı.
Oğlum sen
Hat-trick!
beni nasıl duymuyorsun? Beni nasıl duymazsın? 3 tane daha bu kill. Neler oluyor arkadaşlar?
Ama ben doymadım.
Gece pazarının şiddetine kapıldım. Yani gece pazarının böyle şeyine kapıldım, yardırıyorum. Ciddi ciddi yardırıyorum. Operatör lazım.
Titrek elle nişan.
Operatör lazım. Yapma be oğlum, operatörüm be.
Oo tertemiz. Hayırdır hayırdır, sen nereye vuruyorsun kardeşim? One is close, close.
Gizlice bakmak yok. Çanta yolda.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Güm. Sis atıyor.
Ayakta kalan son oyun.
Yapma be oğlum, hadi al lan bu turu. <laughs> Nice.
Şurada işimizi yapmaya çalışıyorum.
Can you take my operator? Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi maç ya. İşte budur abi ya. Bak bu tarz maçlar Berk Yüncü'ye keyif katıyor kardeşim.
Bu yarının son.
Berk Yüncü, Berk Yüncü yapan şeyler bunlardır arkadaşlar.
Açık keselerin ağzını. Sonrası yok.
Doğru muyum? Bence doğruyum hocam.
Çekilin yolumdan. Biri işaretlendi. Hadi bakayım.
Sen ne yapıyorsun paşam ya? Sen ne yapıyorsun yani, anladın mı? Böyle şeylere gerek var mı arkadaşlar sizce? Kral bak. Diye gelirlerse bari bittiler diye düşünüyorum.
Yakala. Çanta yolda. Çanta yolda.
Merhabalar efendim.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bu da benden olsun arkadaşlar. Bu da benden olsun. Berk Yüncü'den Race Show. 9 elektrik durumu 16'dan 2, iki tane asistimize beraber devam ediyoruz. Bu maçı MVP olarak tabii ki tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi 9-3'ten comeback yeme ihtimalimiz var. Comeback yemememiz lazım. O yüzden videoyu bir tane beğeni, abone. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bak.
Seni bulacağım.
Böyle geldik. Left left. Biraz left. Wait for bomb.
Bomba! Yakala.
<laughs> Abi.
Cephe dolduruyorum. Ciao.
Bir düşman kaldı.
Patrick! Bomba!
Gel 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 gel. Abi.
Bu sonuncu.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani Valorant'ı bitirdim ya. Valorant'ı bitirdim yani.
Bir rüya biter.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Bomba!
Left.
Sesleri salıyorum. Yorum.
Dead.
Biri indi.
Çocuk öldü. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar bedava killer yani bunlar.
Bir düşman kaldı.
İkinci bedava kill. Abi ne oluyor? Ne oluyor hocam? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Arka gelmez mi? Gelmez. Çocuk oradaymış ya. Gel bakayım babaya.
Tertemiz.
Lan gelir misin lütfen?
Gizlice bakmak yok.
Arka gelir mi ya? Bak Berk Yüncü entry'dir. Evet ama arka bakar ya. Arka bakar yani abi. İçimize doğuyor bunlar ya.
Bir düşman kaldı.
İçimize doğuyor arkadaşlar. Şimdi Raze'le wait. Bittim mi sandınız paşam?
Bomba!
Hayırdır?
Çanta yolda. Çanta yolda. Geliyor, tut.
Kardeşim merhabalar efendim.
Eğlenmeye hazır mıyız?
<laughs>
Bol tereyağlı. Yük kalmadı.
Reyna merhabalar kardeşim. <laughs>
Senin için.
Son sayı.
Arkadaşlar <laughs> Abi Reyna'nı <laughs> sanki bir tık öldürmüş gibi olduk ama kardeşim olsun.
Nefesi hak et.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nice. Bunlar coşu, bizim takım coşuk. Full coşuk yani.
Bir düşman kaldı.
Nice. Abi GG yani bu maç artık. GG guys. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu da böyle gece pazarını açmış olduğumuz ve indirimlere çok şaşırmadığımız garip saçma sapan bir gece pazarıydı. Ama dereceli maç harikaydı. Siz de bu kostümleri ucuza ve güvenli şekilde almak isterseniz açıklamaların en üstten ödepinden alabilirsiniz değerli dostlarım. Aynı zamanda Instagram ve Discord hesaplarından takip ederek de benimle beraber iletişim kurabilirsiniz, sohbet muhabbet edebilirsiniz değerli dostlarım. Kendi gece pazarınıza ne geldiğini lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.